Birleşmiş Milletler Eğitim Bilim Kültür Örgütü'nün Hüsnü Hat sanatını insanlığın ortak mirası olarak ilan etmesinde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin önemli katkısı olduğu ortaya çıktı. 2 yıl önce Hüsnü Hat zenginliğini UNESCO nezdinde tanıtmak amacıyla İstanbul'da toplantılar gerçekleştirildi. Söz konusu toplantıya Büyükşehir Belediyesi Geleneksel Sanatlar Eğitim Merkezi'nde 2003 yılından bu yana Hüsnü Hat dersleri veren Hattat Mahmut Şahin davet edildi. Hat konusundaki görüşleri not edilen Hattat Mahmut Şahin, UNESCO'nun hat sanatını Dünya Kültür Envanterine almasının kendilerini son derece mutlu ettiğini belirtti.
Hattı bizim eskiler şöyle tarif ediyor. Cismani aletlerle meydana getirilmiş ruhani bir hendesedir diyor. Yani bir ruh geometrisi diye tarif ederler. Hat sanatı tabii çıkış açısından bizim için çok önemli. Yazı sanatından ziyade işte Kur'an-ı Kerim'in nazil olmasından sonra Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde yazabilmenin derdine düşen Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz gibi hattatlarla başlamış. Günümüze kadar devam etmiş bir sanat. Pirler vardır. Yani her meslek erbabının mesleğin bir piri kabul edilir. Mesela Selman-ı Farisi Hazretleri berberlerin piridir. Ondan sonra Hazreti Şazeli kahvecilerin ya da işte kıraathanelerin piri diye geçer. Hazreti Davud demircilerin diye geçer. Hazreti Ali Efendimiz de hattatların piri olarak geçiyor.